Müdür hanım, beni mi görmek istediniz?
Ay evet, seni görmek istedim. O gül yüzünü çok özledim de.
Gül yüzüm mü? Demek siz de bana karşı boş değilsiniz.
Şimdi kırarım senin kafanı, anlarsın dolu muyum boş muyum?
Oh!
Angıt, beni dinle.
Ama gül yüzüm.
Tüküttürme şimdi senin gül yüzüne. Meymenetsiz. Neren gül yüzü senin? Süne, düve. Allah'ın cezası. Meymenetsiz surata bak. İbiş kılıklı. Gül yüzüymüş. Kapa çeneni de beni dinle angıt.
Buyurun dinliyorum efendim.
Az önce bir telefon aldım.
Güle güle kullanın. Ne marka? Kamerası kaç megapiksel? Başka özellikleri var mı?
Var. Senin gibi beyninin cücüğü şu kadarcık olan geri zekalıların kafatasını patlatmak için özellikleri var. Seni megapiksellerine ayırırım. Kapa çeneni. Bugün çok önemli bir vakfın yöneticileri buraya gelecekmiş.
Bence bir mahsuru yok efendim, gelsinler.
Ay gerçekten mi? Ben de çok endişeleniyordum. Acaba Behlül için bir mahsur var mı diye. Kapa çeneni angıt, beni dinle.
Dinliyorum efendim.
Bu vakfın yöneticileri her yıl seçtikleri bir okula yardımda bulunacaklarmış. Ve iki tane adayları varmış. O adaylardan bir tanesi de bizmişiz.
Aa, aman ne güzel.
Hı, güzel ama hiçbir şey garanti değil. Bugün okula geldiklerinde her şeyden son derece memnun kalmalarını istiyorum. Öncelikle bu odayı dip köşe zerre toz kalmayacak şekilde temizleyeceksin. Sonra adamların geçtikleri yerleri, bütün koridorları bal döküp yalayacaksın. Anladın mı?
Anladım efendim.
Ha, bu arada yöneticileri bana getirirken adamlara şöyle diyeceksin. Efendim bu okulda o kadar çok burslu öğrenci var ki inanın bu öğrenciler yüzünden her yıl milyonlarca dolar zarara uğruyoruz falan diyeceksin, anladın mı?
Anlaşıldı efendim. Ben o zaman hemen temizliğe başlayayım.
Ay, pek anlamış gibi durmuyorsun ama neyse. Hadi hadi.
Hoşçakalın.
Eğer memnun kalırlarsa gelsin paracıklar. <laughs>
Derse desin. Hadi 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 Allah. Oh süpür. Hı.
Pardon?
Ay bu, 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 bu. Ay, siz vakıftan mı geliyorsunuz?
Evet. Fitnat Hanım'la görüşecektik.
Ha, e, tabii. Buyurun ben size yolu göstereyim. Buyurun efendim, buyurun.
Şu vakfın yardımlarını bir alayım. Sana söz veriyorum. Adak horozu kesip bütün burslu öğrencilere dağıtacağım. Ay geldiler. Ay. E, girin. Efendim buyursunlar. Gözlerimiz yollarda kaldı. Buyurun buyurun.
E, Fitnat Hanım?
Efendim Behlül.
Aa, daha demin odasındaydı.
Aa, iyi misin Behlül? Buradayım ya ben.
E, efendim buyurun oturun siz. E, herhalde lavaboya e, gitmiştir. İşi falan çıkmıştır. E, birazdan kendisi gelir.
E, siz şu insan kılıklının söylediklerini aldırmayın. Ne dediğini bilmiyor. <laughs> Beyefendi, beyefendi.
Umarım Fitnat Hanım'ın gelmesi uzun sürmez. Daha diğer okula gideceğiz. Fazla vaktimiz yok.
Aa, e ben buradayım ya beyefendi, ne demek istiyorsunuz? Görmüyor musunuz beni?
Hayret, odada olsa görürdük değil mi? Ha, ha, acaba masanın altına saklayıp bize şaka mı yapıyor?
Saçmalama be Gül, manyak mısın sen? Niye masanın altına gireyim ben? Buradayım işte, görmüyor musun? Kör müsünüz?
İnanmıyorum. Ütopya garibi Fitnat'a da bulaşmış. Ne yapacağım? Hemen gidip Honos'a haber vermeliyim.
Neyse efendim, siz müdür hanım beklerken ben size çay kahve filan ikram edeyim. Yani ne dersiniz?
Hiç zahmet etmeyin. Zaten beş dakika oturup gideriz biz.
Anne, ne, e, yapmayın. Ay bunlar beni ciddi ciddi görmüyorlar. Allah'ım ne oluyor?
Hay Allah, Fitnat Hanım gelene kadar nasıl oyalasam adamları? Ha, tabii ya, Fitnat Hanım bana ne demişti?
Ah bana bak. Bu arada yöneticileri bana getirirken adamlara şöyle diyeceksin. Efendim bu okulda o kadar çok burslu öğrenci var ki inanın bu öğrenciler yüzünden her yıl milyonlarca dolar zarara uğruyoruz falan diyeceksin, anladın mı?
Ha, efendim, size bir şey söylemek istiyorum. Okulumuzda çok sayıda Bursalı öğrenci var, biliyor musunuz? Ya.
Bursalı mı?
Evet.
Ah Allah sana. Bursalı değil o. Burslu, burslu.
Niye çok sayıda Bursalı öğrenci var? Yoksa müdür hanımın hemşireleri mi?
Yok yok, müdür hanım aslen bol ve dinli. Ama pek kimseye söylemez. Taşralıları pek sevmez de laf aramızda. O yüzden pek kimseyle paylaşmaz bunu. <laughs>
Ya.
Ay Allah'ın angıtı iyice mahvetti her şeyi, mahvetti.
Ne dese beğenirsiniz. Ben zaten inecektim dememiş mi? <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
Ay duymuş muydunuz bu fıkrayı? Allah'ın angıtı. Adamları oyalayacağım diye anlattığı fıkraya bak.
Biz artık kalkalım beyefendi. Fitnat Hanım'ın geleceği yok.
Ay gitmeyin. Ay avucumun içinden göz göre göre gidiyor paralar.
Efendim biraz daha bekleseydiniz. Belki lavaboda işi uzun sürmüş olabilir. Üzerinize afiyet, biraz hemoroid problemi var da.
Allah seni kahretmesin. Rezil. Puh.
Kusura bakmayın. Fitnat Hanım'a da teessüflerimizi bildiriniz.
Tabii vakfın yardımı bu okula vermeyeceğini de söylememize gerek yok herhalde.
Tanrım inanamıyorum. Ay gitti paracıklar gitti. Ay neden ben neden? Ne oluyor bana anlamıyorum. Cin mi kaçtı içime, ruhumu mu teslim ettim, ne oluyor bana? Aa, Tanrım bunu ben nasıl düşünemedim? Kesin o sarı yelloz. Pis büyücü bana büyü yaptı. Evet, Selena cadısı. Kesin o bana büyü yaptı. Allah'ın cezası. Önce Burak'cığımı aldı elimden, şimdi de paracıklarımı gösteririm ben sana. Uf. Ay, ay Allah'ım. Ah.
Ah! Fitnat Hanım, siz burada mıydınız?
Aa Behlül, sen beni görüyor musun?
Görmesi olur mu Fitnat Hanım? Benim gözüm önce sizi görür. Ama keşke iki dakika önce odanızda olsaydınız. Vakıftan geldiler. Beklediler, beklediler, gittiler. Hoş ben adamları e, fıkralar filan anlatarak oyalamayı filan çalıştım ama...
Kapa çeneni! Sünepe oyalamışmış. Sen o çeneni kapatsaydın şimdi adamlar hala burada oluyordu. Allah'ın salağı!
Ay! Ama Fitnat Hanım ne istediyseniz yaptım. Hatta okulumuza Bursalı öğrenciler bile bulunuyor dedim ya.
Aptal, Bursalı değil o.
Allah!
Burslu burslu.
Ne var?
Allah sana burslu öğrenciler.
Ah, ah, özür dilerim, özür dilerim.
Bursa'ya kadar seni eşekler kovalasın değil mi?
Allah!
Gel buraya gel.
Özür dilerim.
Gel geber.
Yapmayın Allah aşkına, ölümü öp yapma. Yapma lütfen, ölümü öp yapma.
Senin ölünü ölünü öpmek istiyorum zaten.
Hay Allah!